15 love. Game Söderling. Game Söderling. 15 love.
Set match in that game Duckworth. Avantage 6-3, 6-3.
Akdeniz'in büyük liman şehri. Türkiye'nin en kalabalık 10. ili. Tarihi yerlerine inanç turizmini de ekleyen önemli yerleşim yeri. Lokman Hekimi, Şahmeran'ı, Cennet Cehennemi, Kız Kalesi ile meşhur kent. Cezeryesi, Kerebici ve elbette Tantunisi ile sofraların baş tacı şehir. Mersin. Anadolu'nun bu önemli şehri ticaret, turizm ve kültürel öneminin dışında spora da yoğun mesai harcıyor. Elbette tenis de bu mesaiden önemli pay alıyor. Yolumuzu Mersin'e düşürürken en önemli noktalardan birini Türkiye Olimpiyat Hazırlık Merkezi projesi TOHUM oluşturuyor. TOHUM, Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın geleceğin şampiyonlarını belli kriterlerce tespit edip elit düzeyde yetiştirmek amacıyla hazırladığı merkezlerde özel eğitimi alması şeklinde özetlenebilecek bir dev proje. TOHUM projesine geçeceğiz. Ondan önce Mersin'in tenis geçmişine şöyle bir göz atalım istiyoruz. Mersin tenisinin uzun yıllardır içinde olan Atilla Kökver, içine eleştirilerini de katarak kısa bir özet sunuyor bize.
Mersin'de daha önce bir tek kulüp vardı, Mersin Tenis Kulübü. Orada oyuncularımız yetişmeye çalışıyordu ama tesislerin yetersiz olması nedeniyle istediğimiz verimi alamıyorduk. Buna rağmen kısıtlı şartlarda çalışmalarına rağmen Türkiye'de derece yapan İstanbul'daki tenis kulüpleriyle yarışan bir haldeydi. Ama daha sonra Mersin'de inanılmaz bir tenis kortları, tesislerinin patlaması oldu. Kulüp sayısı arttı.
Ama buna rağmen tenis istediğimiz seviyede değil Mersin'de. Çünkü kulüpler artık daha önce kendi antrenörlerini, kendi sporcularını yetiştiriyordu, takımlarını yetiştiriyordu. Bunlar kalkınca kulüp tesisleri akademilere devredildi. Tabii oralar birer işletme haline geldi. Bana göre buradaki gerilemenin nedenlerden bir tanesi budur.
Gençlik ve Spor Bakanlığı, tohum için seçilen 17 branştan biri olan tenis için Türkiye Tenis Federasyonu ile ortak çalışmalarını sürdürüyor. Mersin, Tenis Federasyonu'nun tohum projesini yürüttüğü illerden biri. Mersin Tenis Kompleksi de bizzat tohum projesinin yürütüldüğü özel ve önemli bir tenis yerleşkesi.
Malumunuz 2013 Akdeniz Oyunları esnasında ilimizde kullanılmak üzere Gençlik ve Spor Bakanlığımız tarafından yaptırılan uluslararası standartlara sahip bu tenis kompleksimizde tenise dair oldukça fazla çalışmalar yapıyoruz. Özellikle gençlerimizi, sporcularımızı, açıkçası bütün vatandaşlarımızı yapabilecekleri bir spor dalı olarak tenis branşına yönlendiriyoruz.
Tesisimiz yaklaşık 8 adet normal kortumuz ile 1 adet center kortumuz, toplam 9 açık kortumuz ile 2 adet de kapalı kortumuzdan oluşmaktadır. 52 bin metrekareye tekabül ediyor. 3100 seyirci kapasiteli bir center kortumuz var. İçerisinde fizyoterapi odasından tutun, doping odası, sporcu dinlenme odaları, masaj odaları, her türlü imkanımız mevcut tesisimizde.
Tohum yani Türkiye Olimpiyat Hazırlık Merkezi projesi kapsamında tenis çalışmaları Mersin Tenis Kompleksi'nde aralıksız sürüyor. Teniste adını yeterince duyuramayan Türkiye bu projeyle sesini duyurmak için önümüzdeki yıllara yatırım yapıyor.
2013 yılından beri bu çalışmalarımızı, TOM çalışmalarımızı devam ettiriyoruz. Sağ olsunlar uzman antrenörlerimiz, gerçekten kendi alanında uzman antrenörlerimizle bu çocuklarımızı da olimpiyatlara hazırlıyoruz.
Mersin'de bu proje ilk 2014 Aralık ayında başladı ve geniş bir potansiyelle başladı. 20 oyuncuyla başladı. Sonraki dönemler içerisinde belli kriterler düzenlenerek belli başarıları elde eden oyuncular devam etti. Diğerleri projenin dışında kaldı. Ve bu süreçte de aynı zamanda Türkiye'de tenis branşı Ankara, İzmir, Trabzon ve Mersin'de yapılmaktadır. Bizim burada belli bir seviyeye getirdiğimiz oyuncularımız Ankara TOM'a veya İzmir TOM'a geçiş yapabilmekteler.
Game Söderling.
Benim babam tenis oynuyordu. Ben onun antrenmanını izlemeye gittiğimde tenisi çok beğendim. Yani çok eğlenceli bir spordu bana göre. Ve ben de babama söyledim bu tenisi oynamak istiyorum diye. O da öyle başladım. Tohum kriterleri içinde Adana ve Mersin'de seçmeler var. En yüksek klasman puandaki iki oyuncuyu alıyorlar. Böyle puanım Adana'dakilerden daha yüksek olduğu için bu tohum projesine seçildim.
İlk başta 20 kişiyle başladı ve sonra gün geçtikçe klasman puanları değiştiği için 2 kişiye düştü. Şu anda arkadaşımla beraber 2 kişi TOHM'da klasman puanlarına göre TOHM'da bulunmaktayız. Çok güzel bir tesisimiz var TOHM sayesinde. 2013 Akdeniz Oyunları'nda bu tesis yapıldı ve bu tesis sayesinde TOHM açıldı ve yaklaşık 3 yıldır TOHM'un içindeyiz.
Haftada 5 gün tenis antrenmanlarımız var. Ve cuma günleri masörümüz ve psikologumuz geliyor. İşte belirli bir turnuvadan önce mesela bir psikolojik sorunumuz varsa psikoloğa konuşuyoruz. Veya bir yerlerimiz ağrıyorsa masörler geliyor, bize masaj yapıyor. Diyetisyende de mesela benim kilo almam lazım ve veya kilo vermem lazım. Diyetisyene söylüyorum, o bana bir diyet çıkartıyor ve ben o programı uyguluyorum.
Çok profesyonel bir hayat yaşıyoruz TOHM sayesinde. Yani diyetisyenimiz, kondisyonerimiz, psikologumuz, hocamız sayesinde çok profesyonel bir hayat ve çok profesyonel bir şekilde bir tenis antrenmanı yapıyoruz.
Game Söderling.
Tohum projesi tamam ama Mersin Tenis Kompleksi sadece performans tenisine açık bir tesis değil elbette. Devlet eliyle sporun yaygınlaştırılması ve tabana yayılması amacına uygun bu tesis, Mersinlilere örnek bir hizmet anlayışıyla hizmet ediyor.
Biz ücretsiz olarak faaliyet gösteren bir tesisiz. Yaz ve kış dönemi olmak üzere iki ayrı periyotlarda düzenliyoruz. Hiçbir şekilde vatandaşlarımızdan herhangi bir ücret almadan haftanın 7 günü antrenman yaptırma olanağına sahibiz. Sabah grupları, sabahçı öğlenci olmaları halinde ona göre ayarlıyoruz derslerimizi. 14 adet antrenörümüz var. Tesisimizde sadece tenisle ilgili değil, dart, badminton, bisiklet, vücut geliştirme, fitness ve şimdi yeni açılmakta olan satranç branşları da faaliyet gösteriyor.
Tesis var, tamam. Hem de dünya standartlarını fazlasıyla yakalamış bir tesis. Her türlü olumlu koşul da sağlanmış. Eğitmenler ve yönetim ellerinden geleni yapıyor. Bu doğrultuda başarılı tenisçi yetiştirebilme noktasında neler yapılması gerektiğini sorduğumuzda çokça karşılaştığımız yanıtı tesis amiri Nihan Adıyaman'dan da duyuyoruz.
Tesisimizde bir kere en büyük eksiğimiz açıkçası biraz azalan faaliyetlerimiz, sportif faaliyetlerimiz. Biz ulusal ve uluslararası düzeyde birçok turnuva düzenledik. Yaklaşık 153 tane turnuva düzenlendi tesisimiz açıldığından bu tarafa. Bunun içerisinde Challenger Cup'lar, Davis Cup'lar da dahil olmak üzere ve hepsinden övgüyle sonuç aldık. Bence en önemli etkenlerden bir tanesi tesisimizin daha fazla turnuva yapması. Uluslararası düzeydeki tenisçilerimizin daha çok tesisimize gelmesiyle birlikte kendi çocuklarımız, gençlerimiz ve diğer illerdeki, yakın bölgedeki illerdeki çocuklarımız onlarla daha fazla tanışma imkanı bulacak. Dolayısıyla hedefleri daha çok büyüyecek.
Mersin Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü ve Mersin Tenis Kompleksinde engelli sporcular için de çalışmalar yapılıyor. Şehirde spor yapmak isteyen, sporla ilgilenen her kim varsa ona burada el uzatılıyor. Elbette her bir sporcunun da ayrı bir hikayesi var.
Benim aslında tenis hikayem çok karmaşık. İlk başta tekerlek sandalye basketbolu oynuyordum. Çeşitli nedenlerden dolayı ayrılmak zorunda kaldım. Atilla Hoca'ya ulaştım. Oradaki takımdaki kaptanım dolayısıyla Oğuzhan ve Atilla Hoca'yla temasa geçtim. Onlarla birlikte yaklaşık bir yıldır haftada 3 veya 4 gün sürekli antrenman yaparak yeni turnuva dönemlerine hazırlanıyoruz.
Ben tenise başladığımda lise 1. Sınıf öğrencisiydim. O zaman okulda kalecilik yapıyordum. Şu anki antrenörüm Atilla Kökver'in eşi Rabia Kökver. O zaman beden eğitimi öğretmenimizdi. Onun vesilesiyle tanıştım tenise. Sonra başarabileceğime inandım. Kendime hedefler koydum.
Tekerlekli sandalye tenisi sporcularının hedefleri yüksek. Ama bu hedeflere ulaşmak için de ihtiyaçları olan başka şeyler var.
Tekerlekli sandalye tenisi olunca daha da bir yani zorluklar yaşadığımızı söyleyebiliriz. Gerek turnuvalara gitmesi de gerek yurt içi, yurt dışı maddi imkansızlıklar, sponsorlukların dönem dönem turnuvaları karşılamaması. Bunlar cidden turnuvaya gitmemizi, başarı elde etmemizi cidden zorlaştırıyor.
Ben tenise başladığımda biz kendimiz 3 hedef koymuştuk. Önce Türkiye şampiyonu olmaktı, sonra üniversiteyi kazanmaktı, en sonunda olimpiyat şampiyonu olmaktı. Olimpiyatlara gidip olimpiyat şampiyonu olmaktı. Biz bu hedeflerin iki tanesini gerçekleştirdik. Son 3 yıldır Türkiye şampiyonuyum kendi kategorimde.
Ben yaklaşık 5 yıldır tekerlekli sandalye tenis antrenörlüğü yapıyorum. Oğuzhan'ın antrenörüyüm. Oğuzhan milli takımın oyuncusu ve de başarılı bir oyuncusu. Biz hedef koymuştuk. Kendisi de röportajında söyledi. 3 hedef koymuştuk. Türkiye Şampiyonası milli takım, üniversite, BESYO okuyor şu an 2. sınıf. 3. hedefimiz de 2020'deki Tokyo Olimpiyatlarına katılmak. Ama biz bu iki tanesini gerçekleştirdik. Milli takım oyuncusu oldu. BESYO'da şu anda 2. sınıf okuyor. 3. hedefimiz Tokyo Olimpiyatlarına gitmek için de bizim bol bol yurt dışı turnuvası oynamamız, puanımızı yükseltmemiz, o kotaya girmemiz lazım. Ama maalesef biz şu koşullarda gidemiyoruz.
Biz şu anda zihinsel engelli çocukları ve otizm çocuklarına tenis eğitim veriyorum. Sporda farkındalık yaratmak istiyoruz ve engelli çocuklar için sporda gelişimleri için dünyaya duyurmak istiyoruz çocuklar için. Rakibi tutamayanlar da vardı, koşamayan, yürüyemeyen çocuklarımız da vardı. Şimdi spor sayesinde gayet güzel tenisimizi de oynuyoruz. Birbirleriyle de iletişim de kuruyorlar çocuklar ve her konuda gelişiyorlar.
Küçük sarı topun etkilediği hayatların peşinden gitmeye devam ediyoruz. Yine Mersin'deyiz. Mersin'in tenis geçmişi için önemli bir kulüpteyiz bu sefer. Mersin Tenis Kulübü. Mersin Tenis Kulübü'nün kayıtlı geçmişi çok eskilere dayanmıyor ama Mersin tenisinin köklerinin uzantısı bu kulüpte hayat bulmuş.
Mersin'de eskiden Ataş diye bir rafineri vardı. Amerikalıların kurmuş olduğu. Orada çok güzel spor tesisleri vardı. Orada çok geçmiş yıllarda tenis oynanıyordu. Orada 4 tane beton kort vardı ve Ataşlılardan bayağı bir tenisçi çıkmıştı. Zaten bu kulübü kuranların birçoğu da o Ataşlılardan olan kişiler. 1994 yılında bu kulübü kurmuşlar. Belediyeden yeri kiralayarak. Bundan evvel Ataş'tan sonra Ordu Evi'nin 2 tane kortu vardı. Orada epey bir spor yapılmış. 94 yılından beri ve o kortların kurulduğundan beri Mersin'de bayağı bir tenisçi yetişti. Fakat ilk tenis ihtisas kulübü, federasyona bağlı tenis kulübü Mersin'de burası. Ve burada bir turnuva olduğu zaman bugün inanın çeşitli kategorilerde toplamda 700 sporcu katılıyor ve büyük turnuvalar oluyor. O bakımdan Mersin'de tenisimin gelişimi iyi diye düşünüyoruz. Altyapı sporcularımız var, antrenörlerimiz var. Amacımız hem milli takıma iyi sporcular yerleştirmek hem de ilk yüze sporcu sokmak ama maalesef daha henüz o amacımıza ulaşamadık. Çalışmalarımız devam ediyor.
Ya Mersin'deki en önemli yer Mersin Tenis Kulübü. Mersin'in en büyük kulüplerinden biri zaten Mersin. Biri değil, en büyüğü. Kulübümüzde yaklaşık 22'ye yakın milli sporcu bu zamana kadar yetişti. Bunlardan iki tanesi engelli olmak üzere veteran, performans tenisçisi şeklinde 22 tane sporcumuz var.
Mersin Tenis Kulübü'nde duvar antrenmanı yapılabilen beton kort hariç toplam 6 adet toprak kort yer alıyor. Bunların 3'ü performans tenisine ayrılmış durumda. Şehre kimliğini veren en önemli yerlerden biri olan bu tesis 6 dönümlük bir alana yayılmış durumda. Soyunma odaları, lokantası, fitness center'ı ve idari binasıyla tenis için oldukça elverişli bir fiziksel imkan sunuyor.
Başlangıç seviyesi olarak 5-6 yaşta çocukları tenise başlatıyoruz. Buna tenis okulu olarak başlıyoruz. O tenis okulundaki çalışmalarda çocukların belli performansa geldikten sonra onlara takıma alıp Yaşlarına göre 3 gün, 4 gün, 5 gün, hatta 6 güne kadar uzuyor çalışmaları. O 6 günlük çalışmalar zaten üst düzey çocuklara yönelik çalışmalar. Bunun içerisinde kondisyon, dayanıklılık, kuvvet, taktik, teknik hepsi bir arada çocukları Mersin tenisi, daha sonra Türkiye, eğer yapabilirsek de dünya çapında sporcular yetiştirmeyi hedefliyoruz.
Mersin Tenis Kulübü Baş Antrenörü Nebil Gündüz hedefleri anlatıyor ama bu hedefleri gerçekleştirecek olanlarda durum nedir? Çocuklar ve gençlerin hedefleri ne düzeyde?
Teniste çok başarılı olmak istiyorum. Profesyonel bir tenisçi olup dünya birincisi olmak istiyorum.
Eğer milli olursam ben tenise yani bir mesleğim gibi devam etmek istiyorum. Ancak eğer milli olamazsam ama yine de profesyonel yapmaya devam edeceğim.
Yani aslında hobi tenis oynuyorum. Yani çok fazla tenisle alakalı düşüncelerim yok. Yani spor olarak yapıyorum.
Hedefler çok da net değil. Eğitim ve spor arasında olan ve hep karşımıza çıkan ikilem elbette bu bulanıklığın nedenlerinden biri ama kulüp başkanı Ahmet Atakan gözden kaçabilen önemli bir konuya dikkat çekiyor.
Çocuğun başarılı olma zorunluluğu olması lazım bir yerde. Yani bu benim hayatım, ben buradan hayatımı kazanmam lazım demedikçe çocuğun alternatif imkanları varsa tenis gerçekten çok zor. Çünkü milyonlarca çocuğun uğraşıp da yani ilk 100 kişi para kazanabiliyor benim gördüğüm kadarıyla bu tenisten. İlk yüzde olanlar ve bunun da kayda değer parayı kazananları ilk 100'ün ilk 50'de olanları. Öbürleri sadece masraflarını çıkartabiliyorlar. Onun için birazcık da şey olması lazım. Yani hayatını buna adamazsan olmayacak diye düşünüyorum. Çünkü günde 8 saat çalışmayı gerektiren bir başarının gelmesi için günde 8 saat çalışmanız lazım ve sadece tenis değil, fitness çalışacaksınız, mental çalışacaksınız.
Akdeniz'in incisi Mersin'de tenis hem devlet eliyle hem de kulüplerle yol almaya devam ediyor. Elbette şehrin her noktasında tenise gönül verenlerin büyük çabaları ve emekleri bu işin motoru durumunda. Sponsor destekleri de gerektiği gibi olursa Mersin'in yıldız tenisçiler yetiştirmemesi için hiçbir sebep yok.
15 love. Game Söderling. Game Söderling. 15 love.
Set match Game Duckworth. Avantage Duckworth. 6-4, 6-4.